Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Impostor Among Us oyununu oynuyoruz.
Biz sizlerle beraber Among Us oynuyoruz.
Ee, birinci bölüm ama arkadaşlar Among Us'ın farklısı bu.
Ama silah. Silah var.
Gerçeği değil. Gerçeğini istiyorsanız abone olun, like atın. Şimdi birinci birinciyle başlayalım. Ee, tamam. Şuna şunu birleştir. Şuna şunu birleştir. Üçüncü silahımızı yaptık. Ee, ikinci silah ben e, video çekmeden bir kere oynamıştım arkadaşlar.
Merak etme.
Survival.
Arkadaşlar oyunu prof bendim. Oyunu silmişler ha. A. Birisi oyunumu silmiş.
Evet, ben sarıyım. Her zamanki gibi öleceğim.
Abi kalk. Abimden daha iyi oyunu bilen benim. Abi bak mesela bunu patlattın ya. Şimdi in. Bak kendiliğinden ki.
Oha abi, oha.
Abi vurabilirsin. Onu yok edebilirsin. Abi ya. Ben oynayayım, ben daha iyiyim.
Dur bekle. Oha.
Abi kalk. Öyle gel. Gitme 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 gitme. Tekrar söyleyeyim.
Oha. Yavaş. Dur burada can al.
Abi orada saklanma şeyi var. Evet onu öldürebilir. Silahını al, silahını al.
Silahını alalım.
Taramalı. Bak kırk mermili.
Aha. Ee, şimdi şu geçitten geçelim. Bakalım bu geçit nereye geçiyor.
Geç. Buraya. Orada bir şey var.
Burada şunu alalım.
Arkadaşlar. Şimdi abi şuna şuraya git.
Hız. Güzel. Atla bakalım bu nere.
Üç kişi kalmış. Abi bunu kır, bunu bunu. Bak içinden neler ki.
O güzel güzel. Maşallah.
Allah.
Hadi kazanacağım.
Abi bak oraya gidiyor. Vur abi kalk en yüksek. Elindeki bu güçlü ta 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 ta. Elindeki güçlü ama yine mi?
Güzel.
Onu ama ne?
Haritada gözüküyor zaten arkadaşlar kimin nerede olduğu.
Abi bittikten sonra ben oynayayım mı ya?
Tamam oynarız.
Ben daha iyi oynayayım. Arkadaşlar ben büyük rüzgarla büyük silah attım. Ama bir türlü oyunumu silmiş.
Oğlum ben şuradaki yere nasıl? Ha, şuradan.
Buradan. Dur. Elindeki dur.
Lazeri geç.
Elindeki silahdan güçlü.
Dur.
Hani abi şeytanın onun ekranı farklı görünüyor değil mi abi?
Şuna geç.
Değil mi?
Tamam. Şuradan geç.
Abi onun onun ekranı farklı görünüyor değil mi?
Ay diken varmış burada.
Abi onun ekranı farklı değil mi?
Hı.
Neden çünkü onun kostümü güçlü. Güçlü olduğu için. Yendik!
Kazandık.
Yendik!
Winner. Kazandık arkadaşlar. Güzel.
Genelde bunları alıyor.
Hı hı. Güzel yendik.
Sana bir güzel bir kıyafet ayarlayalım mı?
Ayarla.
O ayarım güçlü olsun.
Güçlü kıyafet. Bakalım. Ee,
Üç bakalım ama ben ben şundan almıştım. Bakalım alabiliyor mu? Benim elimde bu vardı.
tamam ver hele.
Bekle. Bakalım ama ya bunlar sen daha level atlamadın, bekle. Alma alma bunu.
Dur hele.
Dur bekle, bunların hiçbirini alma.
Kız, bunlar kız işi. Aa bak bu çok güzel.
Hayır alma. Çok güçlü. Bekle alma Allah'ını seversen. O nerede o?
O Squid Game de varmış.
Ne oldu? Bunu alamıyor. Parayı. Oyna bir tur daha ben ben. Silahını güçlendir. Hı.
Silahımızı güçlendirelim ve round dört yapalım.
Abi kes tarama.
Silahımızı. Taramalı güzel. Survival'dan devam arkadaşlar.
Abi ben oynayayım lütfen.
Hadi bu turda Alperen oynuyor. Bu tura Alperen oynuyor.
Bakın. Bakın benden iyi oynayan var mı? Aa, bak. Var ya kırk mermi. kırk altı mermi yaptım bak.
Hadi hadi.
Bekle.
Bakalım Alperen nasıl oynayacakmış merak ettim. Birisi birisini öldürdü. Yukarıda kimin kimin öldürdüğü gösteriliyor.
Oo, güçlü ama benden güçlü olan yok. Hı?
Alperen öleceksin. Can al.
Ya. Bekle. Bir türlü. Ben bu yekleri iyi bilirim oğlum. Yallah ekber. Hadi orada kavga edin. Deliler.
O testereler de varmış lan oyunda.
Bilmiyor musun?
Hı hı. Görmedim ben.
Onlar da büyük kan götürüyor. Tam o teke tek. Nerede olduğu bakalım buradan.
Dümdüz ilerleyeceksin işte. Oğlum öyle, canın gidiyor.
Gitme. Oo, kes. Başkasının silahını almış. Çok iyi, çok iyi. Keskinlik kartı. Şu an. Bak ne ki bu? Hoppala, kala kala kala. Onun.
Alperen kaç. Follow.
Bekle abi. Yoksa yıldızım gitmiş. Yıldızım. Oğlum ya. Senin silahı ne kadar güçlü.
Daha yeni başladık ha.
Senin silahların yerini göstereyim mi abi?
Şunu birleştir. Yok yok. Survival Alperen öldü. Bakalım ben ölecek miyim?
Kıra kıra mı?
Hayır, sıra sıra değil.
Kıra kıra.
Değil.
Bundan sonra ben keskinlik kartı veriyorlar. Abi. Kırma, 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 kırma.
Olabilir. Oha. Oha dur.
Oğlum kır kır. Abi kalk kalk lütfen kalk. Kalk nanını seviyorsan kalk. Nanını seviyorsan. Abi nanını seviyorsan kalk.
Oha. Dur nasıl? Gelme. Gelme.
Oraya gitme.
Gelme. Gelme üstüme.
Orada yüksek birisi var. Obu. Sakın gitme abi. Gideyim deme. Gideyim deme. Ha tekte öldürür, tekte öldürür. Ay tekte öldürür. Oğlum ama. Sen abi cekaretli mi? Cekaretli misin?
Güm. Şuna.
Abi onu şurayla benim bir yolu var. Gel. Buraya gel. Tara, tara burayı. Duvara. O buraya geldiğinde onun sana yine ekmek. O, o buraya gelmeli. Yani ne yapacak yine.
İlerle sen buraya ilerle. Ben, ben yolları iyi bilirim. İlerle.
Yapam ben de biliyorum ama buradan şuraya geçebilirim.
Hayır hayır oraya ona binme ona binme. Abi öyle kan toplamanın kolay bir yolu yok. İlerle. Oraya girmeyecek. Kalk.
Abu.
Abi o o var.
Öleceğim öleceğim Alperen, ne? Senin yüzünden öleceğim. Bak sen oyunu iyi bilmiyorsun galiba.
Ben bilmiyorum senin bekle. Bak gitme gitme yana. Bak burada güvenlik bak burada güvenliksin. Şimdi bak burada okurulmuyor. Bak görüyor musun? Bak kendiliğinden ki. Bekle. Gitme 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 gitme.
Kimse yok şu an.
Var. Öbür odalarda girgini. Odaya girme bak oda var bak burası oda. Yemek yemek odası. Bu neden burada saklanıyor söyleyeyim mi? Abi.
Hı.
Hepimiz öl hepimiz öleceğiz. Aa, yandın abi. Kalk. Alt tarafa alt tarafa alt tarafa. Başka bir yolun yok abi. Saklan. Ne oldu? Oyunun hilesi. Kalk abi kalk. Oyunun hilesi bir mi bu? Oyunun hilesi bir mi? Kalk kalk kalk. Oyunun hilesi gir gir. Kalk lan. Oyunun hilesi.
Buralara gelebiliyor muymuşuz ya?
Oyunun hilesini öğrendin mi? Ama hile ben de biliyorum.
Hile değil ya bence bu. Saklanma yeri galiba bura.
İşte hile. Oyunun hatası bu. Bilmek ne olduğunu. Ana öğrendi.
Abav.
Kendi yerini keşfetti de. Buraya kadar ben... Huu, oyunun hilesi güzel mi? Abi aha, o da gel, o da gel. Sen kendi göremiyorsun ya, o da kendini göremiyor. Aha. Orada seni arıyor abi. Oo, yeah.
Ananı ya öldüm aga be.
Öldü. Neyse ben oynayayım.
Tamam dur.
Abi silahını götür. Abi diğer silahları görmek istiyor mu? Ama alamaz.
Ya hele bir bekle bekle. Yok yok görmek istemiyorum. Dur hele.
Abi.
Joland. Aha.
Ah. Sandık da ye.
Güzel.
Abi nedir? Bak iki iki ile birlikte. Üç üç ile birlikte. Evet yaptığın şey kesinlikle hakkı.
Beşinci silah yaptık abi. Güzel.
Ben oynayayım abi. Ben bu oyunu.
Survival. Yok yok. Dur.
Silah çok geliyor.
Ben bu keskin nişancıyı çok merak ettim. Dur bakmak istiyorum.
Ama bak bu yok. Üç mermiyle.
O hani şu adamdaki vardı ya.
De.
Onun aynısı bu.
Ama bunun fark. Ama kalk kalk kalk.
Abo Allah belanı versin. Bu ne?
Hiç görmedin mi?
Lan yavaşlatıyor lan o silah beni.
Ay yıldırım gitti. Abi ver ya. Ben bu silahı kullanamayayım.
Hayır kullanabileyim.
Ben kullanabilirim. Adamın
Ya hele bir sus ya. Sen de öldün. Sen öldün de ben sana hiçbir şey demedim ha. Sanki oyun kendisini sanki çok biliyorlar.
ben senden iyi biliyorum. Ben daha ben her zaman kaklanıyordum.
Önce o salaklar kendilerini öldürsün.
Osman kendi saklan. Kendi sakladıkları yere bak saklanmış. Oraya abi ama oyunun hilesini baga girdi. Girmedi. Kandırı. Etrafı tarih. Buraya geçtiğinde var ya canın gider ha.
Oğlum dur hele, galiba orada sıkıştı o.
Hayır sıkmadı. Plan kuruyor galiba. Abi bak ben buraya geçersen canın gider ha. Dibine geçersen bunun burası.
Aha.
Silahına silahına silahına. Bak yirmi mermi ve taramalı. Dur gitme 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 gitme.
Abi bir kişi kaldık.
Geyik silahı var elinde. Tara kim var orada? Kalanda kalanda. Tek ikiniz kaldı ve bir ve bir.
Hı hı. Hadi bakalım teke tek kim yenecek?
Kaplanı gana galiba. Hani bak elindeki güçlü bir silah kaybetme. Aa kalk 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 Allah'ın tek elindeki zehir taramak. Zehirle tarıyor abi. Yenersin kalk kalk bile.
Ananın avradının amın. Ya faul et ya aga be, öldük ya.
Elindeki silah sen de istiyor ama.
Dur hele bakalım ee, şimdi. Şöyle.
Abi sana silahı göstereyim. Kalksın dedim.
Survivor.
Ben oynayayım abi. Her maçtan oynayayım.
Tamam hadi bunu da Alperen oynasın.
Sabahtan beri abim oynuyor. Hmm. İyiyim ben de. Aha. Buna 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 yaklaşsa bu en güçlü kıyafet var elinde.
Kıyafetler bizi koruyor değil mi?
Evet daha güçlü yapıyor ve onun silah bayağı bir güçlü, bizim katla kazımız.
O örümcek adam da var. Minecraft da varmış ha kıyafet bakımından.
Var.
Squid Game var. Güzel oyun ha. Ben çok sevdim.
Tavuk var ya çok güçlü tavuk olan.
Tavuk da var. Bakın şu e, Mobizen'in üstünde yazıyor.
Bak, tavuk en güçlülerinden birileri.
Aynen.
Yanına gitti. Bak.
Nasıl gidiyor lan? Alperen biri geliyor arkandan. Tavuk geliyor.
Ananı.
En güçlüsü.
Tavuk bak lan ne kadar güçlü gördün mü? Bunu böyle öldürürüm ben.
Duvardan ateş ediyor lan Alperen. Çok güzel ha.
Oyunu bilmiyorum.
Hile gibi.
Ah olsun. Oh Allah silah çok önemli. Silah çok önemli. Ve çok güçlü.
Oo çok güzelmiş ha.
Bakalım silahımı ilk tek tek etmek için kimi bulacak?
Tavuk.
Ama en silah benim silahımdan güçlü. Bu piyo.
Tavuk güçsüzmüş lan aslında birazcık.
Abi silah güçlü. Silah o, onun kıyafetinden güçlü ya. Bak teklik tek.
Bu her şeyi tekliyor lan. O bomba da patladı orada.
Bak bunu da tekli mi?
Hmm. Güzel güzel.
Aha.
Gir gir içeri gir.
Hastane ne? Ama bir öldüremez.
Kaç H P mermi doldurdu. Aha. Ölmek üzere Alperen kazandı.
Yardım alırım. Bu silahı almak isteyeyim mi?
Güzelmiş ha.
Ama bunu almak
O level kaç?
bak gösterim level'ı.
Hero.
Bak. Mesela bak. Level'ları böyle ama alamıyor.
Oo güzelmiş ha. Ee, en sonki level yok mu hiç?
Var. seksen level.
sekseninci level'mış o.
Ve odur onun onun şeyini görmen lazım bu.
Oo bayağı güzel lan. Ateş edemiyoruz mu şimdi?
Bunu alan dedi ki YouTube'dan baktım, bunu alan kimse yok mu daha.
Hı. Biz daha beşinci. Yok ya, alan var illa ya.
Ama YouTuber'lar öyle değil. Silah şimdi bir tur daha oynayayım mı?
Bir tur da ben oynayacağım. Hiç kusura bakma.
Abi kusura bakma, bak ben oynayayım.
Bu arada arkadaşlar son kez oynayışım.
Hayır.
Ha, son kez oynayışım bu. E, e, çünkü başka oyun, oyun videoları da çekeceğim.
Bak abi. Burada ne var? Süper kahraman var. Abi o hileyi bir...
Oha!
Ne? Ne oha?
Nasıl vuruyor lan? Hayvan gibi vuruyor lan o.
Sen bir tıkla.
Aha sıçtım.
Aa.
Sıçtım, hayır. Hayır hayır abi. Abi özür dilerim.
Ama onu kılar.
Abi <laughs> abi özür dilerim abi. Hayır hayır hayır. Ne oluyor?
Hayır hayır. Öldün. Öldün abi. Boşuna uğraşma. Öldün öldün.
Abiler yapmayın abiler. Ya abiler yapmayın diyorum, abiler yapmayın.
Yılın kaybettin.
Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bence eğlenceli bir oyun. Gittikçe gelişeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Abone like atın.